Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizler için tam kıvamında, tam ölçülü İstanbul usulü yaprak sarma tarifi hazırladım. Bu yaprak sarması tarifi tamamen salçasız, bol zeytinyağlı, kuş üzümlü ve bolca yeni baharlı bir tarif. Hemen detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. İlk olarak yaprak sarmamızın iç harcını hazırlıyoruz ve bunun için bir çay bardağı kadar zeytinyağı içerisinde iki tane büyük boy yemeklik doğranmış soğanı böyle pembeleşinceye kadar güzelce bir kavuruyorum. Ardından üzerine yıkayıp suyunu güzelce süzdürmüş olduğum pirinçleri ilave ediyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı olacak şekilde de toz şeker ekledim. Tuz ve şekerle birlikte de güzelce karıştırarak pirinçlerimi kavurmaya devam ediyorum. Şimdi de içerisine bir çay kaşığı karabiber, bir dolu tatlı kaşığı tarçın ve yine bir dolu tatlı kaşığı olacak şekilde yeni bahar ilave ediyorum. Baharatlarıyla birlikte de güzelce karıştırarak kavurma işlemine devam ettim. Burada da kuş üzümüm var. Öncesinde güzelce yıkadım ve suda beklettim. Suyunu süzdürdükten sonra kuş üzümünü ve ince ince doğranmış olan nane ve maydanozlarımı bu aşamada içerisine ekledim. Yine bu malzemeleri de güzelce karıştırıyorum ve şimdi içerisine bir su bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Bugün sarmamızın iç harcını böyle yarı pişmiş halde hazırlayacağız. Eklemiş olduğumuz suyu güzelce çekene kadar kapağı kapalı olarak kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Sarmamızın iç harcı suyunu güzelce çekti. Şöyle bir karıştırıyorum ve sonrasında soğuması için kenara alacağım. Bu iç harcını dilerseniz zeytinyağlı biber dolması tarifi için de kullanabilirsiniz. Şöyle pişen iç harcımı ben artık kenara alıyorum ve kenarda güzelce bir soğutuyorum. Ben bu tarifimde taze asma yaprağı kullandım ve öncesinde yapraklarımı sıcak suyun içerisinde on beş yirmi saniye kadar kaynattıktan sonra hemen çıkarttım ve kenara aldım. Soğuduktan sonra yapraklarımda sarma işlemine başlıyorum. Yaprakları sararken bir tatlı kaşığı olacak şekilde iç harcını yerleştiriyorum ve şöyle uzunlamasına olacak şekilde de elimle düzelterek sarmalarımı sarmaya başlıyorum. Yaprakları sararken iç harcını çok fazla kullanmayın ki pişme esnasında yapraklarınız patlamasın. Şöyle iki tarafını sağlı sollu olacak şekilde üzerine kapatıyorum ve sonrasında da kenar kısımdan başlayarak çok da sıkı olmayacak şekilde yapraklarımı sarıyorum.
Tüm yapraklar bitene kadar aynı işlemi yaparak yapraklarımı sararak kenara alıyorum ve sonrasında da yapraklarımı tenceremin içerisine dizeceğim. Tüm asma yaprakları bittikten sonra tencerenin tabanına biraz asma yaprağı ve saplarını yerleştiriyorum ki pişme esnasında dibine tutup yapışmasınlar diye. Bu şekilde tenceremin içerisine yerleştirdikten sonra sarmaların üzerine biraz tuz serpiştiriyorum ve ardından iki yüz mililitrelik bir su bardağıyla bir buçuk bardak suyu üzerine güzelce döküyorum. Sonrasında kabuklarını soymuş olduğum limonu bu şekilde yuvarlak keserek üzerine yerleştirdim ve en son aşamada da üzerine tekrar zeytinyağı gezdirdim. Bu şekilde kapağını kapatarak kısık ateşte güzelce yapraklarımı pişirdim. Sarmamızın iç harcı yarı pişmiş olduğu için bu aşamada çok fazla su ilave etmenize gerek yok. Aksi halde içindeki su çekmeyecek ve yapraklarınız da sulu sulu kalacaktır. Sarmalarımızı ocağımızın büyük gözünde ilk aşamada kaynayıncaya kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra da ocağın altını kısarak kısık ateşte toplamda yirmi beş dakika boyunca pişirdim. Şöyle pişen yaprak sarmamı yakından da göstermek istiyorum. Tam kıvamında çok da lezzetli bir zeytinyağlı yaprak sarma tarifi oluyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.